Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlere başarılı aktörümüz Akın Akınözü'nden muhteşem görüntüler sunacağım. Hercai dizisinden sonra da büyük seyirci kitlesi kazanan dizilerin başrolüne çekilen Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.